Roma dönemi duvarının yakınlarında bir adet sağlam halde cam malzemeden mamul geç Roma dönemine ait olan bir gözyaşı şişesi tespit edildi. Şişemiz geç Roma dönemine ait olduğu için muhtemelen 1600 yıllık bir tarihe sahiptir. Cam malzemeden olup da günümüze kadar sağlam gelmesinden dolayı yine ayrı bir ehemmiyete sahiptir. Gözyaşı şişesi adından da belirtildiği üzere pagan inanç döneminde, yani özellikle biz gözyaşı şişelerini Roma ve öncesi döneme ait mezarlarda ortaya çıkar. Hristiyanlığın gelmesinden sonra artık mezarlarda gözyaşı şişesi bulma yoktur. Rivayet odur ki kişi öldüğü zaman arkasında kalan eşi gözyaşlarını ağlayarak bu şişeye biriktirmekte ve eşinin mezarına bırakarak kendine bir hatıra olduğu söylenilmektedir. Genel kanı bunların genelde mezarlarda çıkmasına dolayı gözyaşı şişesi olarak adlandırılmasıdır.